Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. E A F C yirmi altı Forvet kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. bir Eylül akşamı, yirmi dokuz Eylül akşamı saat yirmi üç Roma deplasmanı. Hadi bakalım. Kadromuz fix her zamanki gibi. Artık bu kadro bizim klasik kadromuz gibi oldu. Zaniolo sağda, Sara solda, şey, e, Zaha solda. Sara on numara, Hjulmand, Torreira arkada, Eren, Abdülkerim, Davinson ve Singo zaten şu anki Galatasaray'ın orijinal hayattaki dörtlüsü. Defansta ve kalede Günay, biz de forvetteyiz. Şu anki kadroda ne değişiklik var? Kanatlar değişik. Yani <laughs> Barış yok, Yunus yok, Lemina yok, kaleci yok Uğurcan, forvet yok Osimhen. Bunları sattı takımımız.
Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de.
Roma deplasmanı.
Merhaba değerli futbol severler.
Açıkçası kazanmak istiyorum.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Kazanamazsak da kaybetmemeliyiz.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
İlk sekizde çıkmak istiyoruz.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Amaç Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde etmek.
Yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden lig aşaması mücadelesiyle ekranlarınızdayız. Roma Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçından galibiyetle ayrılan Galatasaray bu maçı da kazanıp tempoyu iyice yükseltmek isteyecek.
Pellegrini. İlk maçta Lech Poznan'ı yenmiştik biliyorsunuz.
Bakalım rakibi buna müsaade edecek mi?
Müsaade etmese bile biz ne yapar eder alırız. İzni, o müsaadeyi. Hermoso. Bir ara Galatasaray'la da adı geçiyordu. İstediğimiz bir stoperdi. Stoper miydi bu? Sol bek miydi o zaman?
Sergio Gomez çok etkili bir müdahalede bulundu.
Emin olamadım bir anda.
Gabriel Sara arkaya doğru nefis bir top attı.
Hadi Zaniolo yapıştır oğlum.
Ve kaleci bu topa geçit vermiyor.
İtalya'dayız. Senin topraklarındayız. Eski takımına karşıyız.
Korneri uzun kullanıyor. Ve bu pasın geçmesini önledi.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Hop.
İşte bir şut.
Lau Lautar ah be.
Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi bulamadı.
Kıl payı kaçtı gerçekten.
Çok tehlikeli bir şut çekti. Gole çok yaklaştı.
Manu Kone. Sole.
Cristante.
Sergio Gomez. İspanyol oyuncusu.
Lorenzo Pellegrini. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Zara'yı düşündüm ama çok istediğim gibi atamadım.
Sule.
Dybala. Roma topu kaybediyor. Eren Elmalı.
Yat oğlum Eren.
Ara pası hedefe ulaşacak gibi. Tam üzerine geldi ve kurtardı.
Çok yavaş vurdu. Ben hızlı plase atabileceğimi zannettim.
Mario Hermoso.
Plase şutu niyeyse Lau Lautar'ın tarzına çok yakıştırıyorum. Orada ama göz yapıştırmamız lazım.
Ve şimdi bu topu kaybediyorlar.
Evet.
Zaha. Bu pasla tehlike yaratabilir. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Avantajı kullanmak istemedim. Çok avantajlı değildi. Jack gibi.
Ve kaleci bu frikiğin gole dönüşmesine izin vermiyor.
Oy, Skriniar. Sarayı hastayı yapmışlar yani.
Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak.
Vallahi bu kadar değil.
Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti.
Hülment. Ah be Hülment.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Yapıştır Lautar.
Ve takımını öne geçirdi. Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Fotoğrafını çekiyor Lautar. Hulment'in harika asistiyle saklamıştı burada yedekmiş.
Ve golü yeniden izliyoruz.
Ne yani Hulment gelince yedek olmasına
Topu geriye doğru çekip nefis bir pas bırakıyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
otuz üçüncü dakikada Roma'da deplasmanda takımını bir sıfır öne geçiren golü attı.
Araya girdi ve topu kaptı.
Zaha, Zaniolo, Sara, Lautar, Galatasaray'ın ileri dörtlüsü.
Singo.
Transfer olurken asla hayal ettiğim dörtlü bu değildi ama
Singo. Zaniolo.
bambaşka bir kimya tutturdum burada.
Güzel yere gönderdi. Bir şut gelir mi?
Harika bir asist, harika.
Ve gol!
Hulment, sen bana asist yaparsan ben de sana yaparım diyor Lautar.
Arka arkaya gelen ikinci gol.
Harika bir gol. Sana yakıştırdı gerçekten.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı.
Sol ayağıyla harika bir şut çekmiş.
En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Sıfır öne geçtik.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Cristante.
Ah be, alamadım.
Roma hücumda etkili olmaya çalışıyor. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Ben ya.
Şimdi savunmada daha fazla desteğe ihtiyaçları var. Şut pozisyonunda ve direkten döndü.
Lautar direkt. Ah direkt.
Top çıkmadı.
Güzel vurduk.
Ve bu fırsattan faydalanamadılar.
Şanssız bir an kaleci. Ve ilk yarı iki sıfır önde kapatıyoruz.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Ve Roma santrayı yapıyor. Maçın ikinci yarısı başladı. Lorenzo Pellegrini.
Kaptın oğlum, aferin.
Zaha.
Yani zor bir oyuncu Zaha'ya kazanmak. Normalde pek sevdiğim bir isim değildi kendisi Galatasaray'dayken.
Roma hücumda hareketleniyor.
Çok çok oynadı. Çok başarılı. Başarılı. Yani gittiğinde sevinmiştim açıkçası.
Eren Elmalı.
Oyunda iyi bir kimya yakaladık kendisiyle.
Gabriel Sara. Zaha. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Hulment.
Si è perduta una bimba di nome Giulia.
Zaniolo.
Si pregano i genitori di recarsi urgentemente alla
Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti.
Çok güzel pas ama Sara koşmadı. Yani düşünmedi herhalde oraya pas atacağını. Ben Sara'yı düşünmüştüm zaten.
Sule. Mancini. Orban. Manukone.
Hop.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
Korner alalım. Çıkmasına izin verdi mi? Vermedi.
Sule. Ve yerden pası takım arkadaşının yakınından taca gidiyor.
Evet, aferin.
Galatasaray bu maçta topa sahip olma konusunda çok zorlanıyor. Ancak topa sahip olmaya değil de tamamen skora odaklanan anlayışlarıyla şu anda maçı önde götürüyorlar.
Aynen öyle. Topa istedikleri kadar sahip olabilirler.
Skor böyle olduğu sürece topu pek isteyeceklerini de düşünmüyorum.
Şimdi kaleyi düşünüyor.
Kaleden başka bir şey düşünmüyor Lautar.
Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Hadi oğlum Sara.
Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi.
Kötü bir şut.
Cristante. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz.
Çok güzel kaptık derken faul.
Sostituzione nelle file del Galatasaray.
Faul.
Zaha çıktı.
Roma serbest vuruş kullanacak.
Con il numero tredici Wilfred Zaha.
Zaha ile İlkay'ı sürekli karıştırıyorum. Acaba Sara'yı mı sağ bek şey sağ
In campo con il numero venti İlkay Gündoğan.
Sule. Rakiplerinden birini geçiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi.
Yani sağ kanatta Zaniolo pardon sol kanat. Yani İlkay merkez orta saha ne alaka?
Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor.
Niye Zaha ile sürekli değiştiriyor?
Ve tehlike geçiyor.
Ben bizim teknik direktörü çözemedim açıkçası.
Aradan topu iyi gönderiyor.
Rakip oyuncunun ortasını izledi ve topu engellemeyi başardı.
Ne mi değdi?
Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor. Serbest vuruşu ceza sahasına gönderiyor.
Ah be! Güzel bir kafa vuruşu yaptık.
Etkili bir kafa vuramadı. Rakibin baskısı da vardı.
Ama sağ açık.
Bu baskı sayesinde belki de kaleyi tutturmasını engellediler.
Benim yedi, Sule'nin sıfır şutu varmış da Sule ile niye karşılaşıyoruz, adam defans oyuncusu. <laughs> Bu da biraz saçmalamış.
Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Topu havalandırarak gönderdi. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var.
Çok güzel indirdik. Ah be.
Tehlikeli bir şuttu fakat topun yönünü değiştirdi.
El mi var? El var.
Penaltı. Hakem penaltı diyor.
Nelle file della formazione di casa.
Lautar mı geçecek topun gerisine? Aynen öyle.
Sergio Gomez.
Son anlarda farkı iyice açmaya mı geliyor?
Sağ alt köşeye bırakıyor ve ikinci golünü, kendinin ikinci, takımın üçüncü golünü atıyor.
Gol! Etkili bir vuruş ve top ağlarda.
Lascia il campo con il numero quattordici Nicolò Zaniolo.
O Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta üçüncü vardı.
Evet, penaltının tekrarı ekranda. Kaleci kenara vuracağını tahmin etti fakat top tam ortaya gitti. Soğukkanlı bir penaltı vuruşu.
Seni atamamışız.
Maçın son bölümüne büyük bir üstünlükle giriyorlar. Lorenzo Pellegrini. Dybala. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor.
Roma deplasmanından alnımızın akıyla çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor.
Bakalım bir sonraki maçımız olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Sanırım Trabzon maçı var bu arada ligde.
Dolbik. Ve bu pozisyonda offside bayrağı kalkıyor.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Roma Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı.
Numero quattro
Biraz geç kalmadık mı be kral?
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça iki dakika ekleniyor.
Numero sedici
Evet, üç sıfırla geçiyoruz Roma deplasmanında arkadaşlar.
Dybala.
Derken gol yedik, üç bir var.
Ve karşılaşmadaki son düdük geliyor. Galatasaray sahadan galip ayrılan taraf oluyor.
ikide iki yaparak müthiş bir başarı elde ettiler. Daha kesinleşmiş bir şey olmasa da bu takımın ne kadar iddialı olacağını rahatlıkla görüyoruz.
Ne kadar benzetmişler. Young Boys bile dönmüş. Yani ne kadar gönderdiğimiz varsa geri dönmüş. Bu oyun beni şaşırtmaya devam ediyor. Diğer sonuçlara bakıyoruz şöyle. Hemen nitelik puanlarımızı dağıtalım arkadaşlar. Bitiriciliğimizi arttıralım. Uzaktan şutumuzu arttıralım. Şut gücünü iki arttıralım. Dribbling Rengimizi iki arttıralım. <sighs> Hızlanma ve sprint hızını da veremiyormuşuz. Hızlanmayı bir arttırıp onaylayalım. Güzel. O Başakşehir maçıymış, pardon. Trabzon oynadık mı ya? Ben Trabzon diye şey yapıyorum ama bu sefer takım arkadaşlarımı öveceğim. Hadi bakalım Başakşehir maçı. Cadılar Bayramı. Daha on dört gün varmış. Başakşehir'i ağırlayacağız. Hemen hızlıca antrenmanımızı yapalım. Güzel gol. Lautar pasını attı. Gabriel Sara bir gol de ondan. Sara sen niye geri gidiyorsun? Yapıştır lan oradan. Oy çılgındı. Ah be güzel. Ulan çalımlayamadık. Okey. Top keşke Sara'da başlasa da ben ona pas vererek onu attırmak yerine Sara bana gol attırsa. Güzel bir ataktı yine. Tek de güzel. Daha da geriye gittik. Bu sefer de sen bize ver. Biz yazalım. Güzel. Hemen ikinci çalışmamızı yapıyoruz. Penaltı çalışalım arkadaşlar. Güzel. Çok iyi. Aynı köşeye. Bu sefer de sol alta. Bu sefer bir sağ üste. Güzel.
Yine bir sağ alta bir atıp on numarayla bitirelim. Teknik direktör aferin çalışkan çocuk dedi. Hadi bakalım Başakşehir maçı arkadaşlar. İşte kadromuz bu şekilde. Yine aynı kadroyla çıkıyoruz. Çok şey yapmıyor ama. Forma sanki biz böyle de Başakşehir'in tek forması varmış. Karışmaz herhalde ya. Evet, ilk on bir hiç değiştirmiyor hatta. Kazanan on biri bozmam diyor Okan Hoca. Haydi bir de Rams Park tribünlerine tam giriş yapalım arkadaşlar. Bir coşkuyu, ambiyansı görelim.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
İşte
İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Mayıslar bizimdir.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Konuk takım Başakşehir ve
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda.
Başakşehir'in baş yazmaları B Ş K olmasaydı B F K yazıyor.
İşte Galatasaray'ın
Başakşehir.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte
ilk on biri.
Stadın arkasındaki rezidansı o göklere ne kadar yapmışlar ya.
yaşayacağız. Galatasaray İstanbul Başakşehir'le karşılaşıyor.
Davinson Sanchez kırk iki
Teşekkürler Özkan.
Harika bir
numara,
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
koreografi yapmış.
yirmi dört numara,
Yalnız orada bir dört yıldız görüyorum.
Ekran başındaki futbol
Yukarıda beş
yedi numara
severlere keyifli seyirler ve iki takıma
yıldız.
Hjulmand, otuz dört numara Lucas Torreira, on dört numara Nicolo Zaniolo ve on üç numara Wilfried Zaha.
da başarılar diliyorum.
İşte ligde on sekiz puanla lideriz. Başakşehir sekizinci sırada. İşte Okan Hoca. İşte Başakşehir tribünleri. Normalde pek yoktur. Arada Galatasaray formalılar var. Böyle. İstiklal Marşı falan da var. O kadar yapmışlar mı? Yok. İşte el sıkışıyor futbolcular. Önde Lucas Torreira. Sakızı var ağzında. Ona kadar yapmışlar gerçekten. Arkada Günay, Zaha, Lautar, Davinson, Abdülkerim, Eren, Gülment, Zaniolo. Bir arkadakini göremedim. Singo'dur. Ve maç başlıyor. Yine öğlen maçı.
Ve ilk düdük geliyor.
E Torreira bir şey yapacağım vardır. Güzel düşündüm, kötü uyguladım.
Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
İyi bir pas değildi.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Berat Özdemir.
Berat Özdemir.
İstanbul Başakşehir kanatta bir fırsat yakaladı.
O tehlikeli geldiler. Bir ara böyle beş altı sene öncesi falan Başakşehir'de Galatasaray'ın antilerinden de. Her maçı ya kaybederdik, ya puan kaybederdik, ya kıl payı kazanırdık.
Berat Özdemir.
beş altı sene önce değil, daha da önce.
İstanbul Başakşehir topu ileriye taşıyor.
Sonra o Başakşehir'le şampiyonluk mücadelesine girdiğimiz ve bir sıfırdan geri dönüp iki bir onları yenip şampiyon olduğumuz sezonu hatırlayın.
Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti.
Feghouli Şural'da, Nuri abi vesaire.
Lau.
Ondan beridir Başakşehir bilmiyorum bir şeyini kaybetti bence özgüvenini.
Eren Elmalı.
Bize karşı en azından. Artık daha rahat kazanıyoruz.
Gabriel Sara. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor.
Yine tabii ki çok tehlikeli.
Seyircilerimizin dikkati.
Arkada topla buluştu ve tehlike yaratmak isteyecek.
Bıraktım.
Cumartesi
Ee, aslında bırakmadım biliyor musunuz?
Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor.
Sağa doğru hareket ettim. Otomatik vurdu karakteri. Yapacak bir şey yok.
Miguel Crespo. Miguel Crespo.
Gördünüz mü? Önüm boş diye daha da ilerleyip vurmak istiyorum.
Berat Özdemir.
Ne kadar yakınlaşıp vurursan o kadar şansın artıyor çünkü.
İstanbul Başakşehir topun kontrolünü kaptırıyor. Galatasaray hücumda etkili olma çabasında.
Hadi Eren yapıştır oğlum.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Pas vermem lazım orada bu arada sana ya.
Şutunu çekemeyince kaleci topu alıyor.
Eren'den çok kötü bir oyun. Daha mahvetti. Bu arada kay yani kazanmalıyız. Beraberliğe bile tahammülüm yok.
Machado. Çok iyi müdahale.
Çok güzel pas be.
Şimdi beraberliği bozabilir.
Yapıştır oğlum Zaniolo. İşte bu.
Ve gol!
Yine harika bir asist hem de. O asiste
Galatasaray bu golle ezeli rakibine karşı öne geçiyor.
işte kamera sallandı.
Sarı kırmızılı tribünler ayakta.
Nicolo Zaniolo.
Santrayla oyun yeniden başlıyor.
Galatasaray'ın golü. Nicolo Zaniolo.
İstanbul Başakşehir bir gol farkla yenik durumda.
Tribünler coştu.
Deniz Türüç.
İnanılmaz bir uyku var. Deniz Türüç. Yılların eskitemediği Süper Lig'in deneyimli isimlerinden.
Deniz Türüç. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Uygun pas opsiyonları bulunuyor.
Harika bir pas Zaniolo. Harika. Ben ama kaçana vermiştim ya.
Şimdi aradan göndermeyi düşündü.
Ama ben onu offside'da değilken istemiştim ya.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Hiç istediklerimi yapamadım pozisyon. Crespo eski bir Fenerbahçeli.
Leo Duarte.
Berat Festiye.
Deniz Türüç. Miguel Crespo.
İçeride de Camın önüne kuş gördü. Ona çevir biraz.
İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
Oo, harika bir pas, harika.
Havadan koşu yolunu düşündü.
Keşke göstersem falan böyle.
Mutlak pozisyon. Bu topu kurtarıyor ama tehlike sürecek.
Yapıştırdım.
Ceza sahasında çok temiz bir müdahale.
Çıkmadı mı ya?
Güzel bir pas düşüncesi.
Lau Lautar!
Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Yapıştırdı, yapıştırdı.
Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Ben kalktım, ben oynadım. on birinci golünü attı sezon sonunda.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor.
Mükemmel bir ayak.
Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Ki ters ayağı, kendisi sağ ayak.
Berat Özdemir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Güzel dışarı. İlk yarı bitti.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
İşte Lau Lautar. Arkadaşlar geçen videoların bir tanesinde bir arkadaş şey yazmıştı.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
İşte kapak fotoğraflarını daha profesyonel hazırlasan çok daha iyi olur.
İlk yarıda harika oynayan Galatasaray farklı bir şekilde önde.
yüzde yüz haklı. <laughs> Yani yorum yazmadım ama yüzde yüz haklı. Ben de bunun farkındayım.
Miguel Crespo.
İki sebebi var. Bir, dediğim gibi ben çalışan birisiyim arkadaşlar. Hani e, evde vakit geçiremiyorum. Kısıtlı vaktim var evde.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Onda da açıkçası ya oyun oynuyorum ya video çekiyorum.
Bu pozisyon için ofsayt kararı geliyor.
Ya zaten videoyu çek, edit kısmı edit yapmadan atıyorum maalesef yetiştirmek için. İşte videoları çek, stopla, ayarla, yüklemesini yap bilmem ne.
Zaha,
Şeyi de açıkçası uyduruk bir hızlıca hazırlıyorum ee, görselini.
Torreira, Gabriel Sara,
Yapay zeka vesaire kullanmıyorum.
Zaha.
Şimdi ileride şey demiyorlar. Videolarımızdan telif melif bir şey yapmıyorsun.
Tehlikeli bir top gönderdi. Çok etkili bir denemeydi ama kaleyi az farklı ıskalıyor.
İşte kesinlikle bu arada haklısın kardeşim.
Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu.
Bence de daha iyi olur. Benim için çok önemli. Bir de diyorum ya, benim maddi bir beklentim yok. Çünkü ben zaten çalışıyorum.
Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar.
Maddiyat yönünden bir şeyim yok.
İstanbul Başakşehir topu rakibe veriyor.
At oğlum aradan.
Mutlak bir fırsat.
At oğlum aradan.
Top ağlarda gol.
Lautar da yapıştırsın.
Farkı üçe çıkardılar. Artık daha da rahat oynayacaklar.
Golün tekrarı ekranlara geliyor. Zaha aradan çok iyi görmüş.
Kısacası o yüzden evet haklısınız ama yani bizde de böyle.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz.
Yani zaten beş on izleniyor videolar arkadaşlar.
Nefis bir gol.
Bir yandan da hani hadi en fazla bazen bazı videolar elli izleniyor, yüz Daha fazlası istenen bir YouTuber değilim ben.
Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Gelen ortanın rakiple buluşmasını engelledi.
Ya böyle binler izleseydi beni, evet belki daha fazla emek verme hevesim de olurdu.
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Açıkçası şu an öyle bir hevesim yok.
Bir oyuncu değişikliği.
Kendi kendime
Çıkan
Sahanın en
takılıyorum.
oyuncu
iyilerinden biriydi.
Bir
on üç numara
Görevini tamamladı ve
beklentim olmadan atıyorum.
Wilfried Zaha.
şimdi yedek kulübesine geliyor.
İşte Town Salem atıyorum, gol atıyorum, çirkin FIFA atıyorum.
Oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan.
Hulmen.
Vloglar atıyorum.
Hulmen.
Ki bence mesela vloglarım çok az izleniyor. Yani çok güzel vloglar diye bir şey var şimdi.
Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ve bu topu kurtarıyor.
Ah be İlkay.
Voleyle gole çok yaklaştı.
İşte şu FIFA videosu mesela sallıyorum.
Çok klas bir gol izleyebilirdik. Az farkla kaçtı.
Polonya vlogundan daha çok izleniyor. Halbuki bence onun daha çok izlenmesi lazım. Bu işler şey değil yani. Benim de öyle bir beklentim yok.
Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Çok klas bir hareket ve küçük bir farkla kaleyi ıskaladı.
Oy, çok çılgın bir şut denedim.
Zor bir vuruş olmasına rağmen son derece iyiydi.
Gerçekten zor bir vuruş denedim. Bilinçli denedim bu sefer. Harika bir hareket.
Gabriel Sara bu pasla etkili olabilir.
Gel oğlum.
Ve şutu engelliyor.
Sara'nın golünü çaldım elinden.
Yakından net bir fırsat buldu.
O da bana pas vermeyip vurursa büyük ihtimal goldü yani.
Sert vurdu ama isabet yok. Kalenin dibinden böyle bir vuruş yapması olacak iş değil. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir.
Lautar!
Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı.
Aa, nereye attın Lautar?
İki golü vardı.
Kötü. Bu, bu kötü pozisyonun üstüne ben
Ve bu pozisyonda hat-trick yapma fırsatını değerlendiremedi.
vuramadım.
Kalan sürede bir şans daha bulamazsa bu pozisyonu çok arayacak.
Yerimizi Halil Dervişoğlu'na bırakıyoruz. Yani arkadaşlar üç sıfır öndeyiz. Herhalde üç üç falan yapmazsınız. Zaniolo atmış, dört sıfır olmuş. Keşke bir tane de Halil atabilse artık. Ya Eyüpspor da hep kaybediyor, kaz-, şey yapıyor, berabere kalıyor. Anasını satayım. Bizle oynadıkları maçta geldiler bizi yendiler ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Biraz dertleşme videosu da oldu bu. Önce Roma'yı, sonra Başakşehir'i yendik. Ee, bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Kayserispor maçını oynarım sonra ben. Ee, hangi önemli maç gelirse oradan büyük ihtimal Şampiyonlar Ligi maçından devam ederiz kaldığımız yerden. Ee, gelecek videonun başında anlatırım zaten neler olduğunu, skorların ne olduğunu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.